Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere araçlarımızın güvenlik kodunun nasıl bulunacağını anlatacağım. Arkadaşlar, kodu bulabilmek için aracımızın body kontrol modülüne bağlanarak kodu öğreneceğiz. Şimdi bunun için yine opcom cihazını kullanacağız. Opcom cihazını aracımıza O B D girişine takıyorum. Bağlantısını bilgisayarımıza yapıyorum. Bilgisayar bağlantımızı yaptıktan sonra kontağımızı birinci kademeye getiriyoruz ve programımızı yönetici modunda çalıştırıyoruz. Diagnostik bölümünden tekrar araç tanımlamasına gireceğiz. Evet, buradan aracımızın model numarasından giriyoruz. iki bin altı Combo C olarak giriyorum. Body kontrol modülüne bağlanacağız. Buradan da Instrument yani gösterge bölümüne giriyoruz. Şimdi cihazımızın, aracımızın beynine bağlanmasını bekliyorum. Bu ekran geldikten sonra başka bir şey yapmadan sol alttaki EEPROM menüsüne giriyorsunuz. Buradan da Read Security Code dediği bölüme tıkladığımızda bize Security Code bölümünde aracımızın kodunu göstermiş olacak. Aracımızın güvenlik kodunu bilmiyorsak bu yöntemle bulabiliriz. Arkadaşlar, bu donanıma da sahip değilsek aracımızın orijinal konsolunun, yani burada görünen teybin söktüğünüzde arkasında yazıyor. Ee, eğer onda da yoksa mecburen şase numarasını verip e, Opel servislerinden bu kodu temin edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımızı faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.